Türkiye'de son 24 saat içerisinde 145.067 kişiye koronavirüs testi yapıldı. 627 hasta olmak üzere 7.909 yeni vaka tespit edildi. Koronavirüsten gün içerisinde 113 kişi hayatını kaybederken şu ana kadar aşılananların sayısı da 2,5 milyonu geçti.
Beştepe'de bir saat görüşen AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yeni anayasa çağrısını ele aldıkları öğrenildi.
Twitter, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Boğaziçi Üniversitesi'ndeki protestolarda öğrencileri hedef gösteren paylaşımlarına kısıtlama getirdi.
7 muhalif parti genel başkanına mektup gönderen eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi'nin kendisine dair kararlarıyla 2017 ve 2018 seçimlerinin tartışmalı hale geldiğini belirtti.
Boğaziçi protestolarına hükümetin verdiği karşılıkla durumun kötüleşmesinden kaygı duyduğunu belirten Avrupa Parlamentosu Türkiye raportörü Nacho Sanchez Amor, polis şiddeti, toplu gözaltılar, genelleşen terörizm suçlamaları ve LGBT'yi hedef haline getirmek, yeni pozitif gündem ve reform iradesinin yansıması bu mu, dedi.
Yaşanan atanmış rektör meselesinin sadece Boğaziçi Üniversitesi'nin değil tüm ülkenin sorunu olduğuna dikkat çeken Bilim Akademisi, gösteri ve yürüyüş hakkından faydalanmak ülke vatandaşı olan herkesin halen anayasal hakkıdır dedi.
Metropol tarafından Ocak ayında yapılan araştırmaya göre Millet İttifakı'nın oy oranı %48,3, Cumhur İttifakı'nın oy oranı ise %39,6 olarak belirlendi. AK Partili seçmenin %17'si, MHP'li seçmenin %33'ü Millet İttifakı'na geçti.
Diyarbakır, Mardin, Urfa ve Van'da yüz yüze anket çalışması yapan Rawest araştırma bölgede AK Parti oy kaybederken CHP'nin oylarını artırdığını, HDP'nin ise oylarını koruduğu sonucunu paylaştı.